Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz ressam Reyhan Kancan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. İsmim Reyhan Kancan. Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Duvar Süsleme Sanatları mezunuyum. Samsun doğumluyum. İstanbul'da yaşamaktayım. Evli ve iki çocuk annesiyim.
Maşallah.
Sanatla iç içe yaşıyorum. Sanat benim hayatımın merkezinde diyebilirim.
Harika. Çok tebrikler.
Teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun, çok sağ olun.
Peki ressamlık serüveni nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı? Ressam olmaya nasıl karar verdiniz? Biraz anlatır mısınız?
Dediğim gibi duvar süsleme sanatları mezunuyum. Aldığım eğitimler ve kurslar hep bu yönde oldu. Tabii geçmişe gidersek çocukluğumdan beri resim yapmayı çok seviyorum. Güzel resimler de yaparım açıkçası. Bugün sizlere resim sanatının güzelliklerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle sanatın tanımını yapayım. Sanat duygu ve düşüncelerimizin en üst seviyede dışa vurumudur. Resim sanatı ise duygu ve düşüncelerimizin estetik bir şekilde iki boyutlu düzleme yansıtılmasıdır.
Ne güzel.
Evet,
Sanat gerçekten son derece önemli. Çünkü söylediğiniz gibi duygularımızı ifade ediyor ve sanat meditasyon gibi bir şey esasında.
kesinlikle.
İnsanı iyileştiriyor, iyi geliyor.
Aynen öyle. Ben de tam da onları söyleyecektim. Resim sanatının bize birçok katkısı bulunmaktadır. Birçok faydası bulunmaktadır. Bunlardan bazıları düşünce gücümüzü genişletir. Olaylara bakış açımızı genişletir.
İlham veriyor insana, değil mi? Mutlu ediyor ve bizi besliyor esasında.
İlham veriyor. Kesinlikle psikolojik bir rahatlama sağlıyoruz. En önemlisi de mutluluk hormonlarımızı artırıyor.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Yani sanatın her dalı, özellikle resim ama
Her dalı, her dalı ama resim gerçekten bir başka.
ayrı. Çünkü o güzel tabloları izlemek.
Estetik, yani incelik, zarafet, hepsi var.
Evet, ne güzel. Peki sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir acaba? Bizimle paylaşır mısınız lütfen?
Ben tasarımcı bir ressamım. Sadece yağlı boya yapmıyorum, tablolarımı tasarlıyorum. Mesela neler yapıyorum? Kabartma yapmak için alçı kullanıyorum. Aynalarla efektler veriyorum. Epoksi kullanıyorum, parlaklık sağlıyorum. Değişik taşlar yapıştırabiliyorum. Bazen kendi takılarımı kullanıyorum tablolarımda. Bu da farklı olmama neden oluyor açıkçası.
Kesinlikle bir yaratıcılık var.
<laughs> Yaratıcılık, evet.
Dikkat çekiyor, sizi diğer meslektaşlarınızdan ayırıyor.
Kesinlikle. Biraz ayırıyor.
Ne kadar güzel, tebrikler.
Aynen öyle. Yaptıklarımı da Storylerimde aşama aşama paylaşıyorum. Eminim ki diğer arkadaşlarıma faydası oluyordur.
Kesinlikle onlara da ilham veriyordur.
Aynen öyle.
Ne güzel.
Ve son olarak da tablolarımı sunum şeklim biraz farklı.
Öyle mi?
Kıyafet uyumu, renk uyumu yapıyorum.
Ne kadar güzel.
O da dikkat çekiyor açıkçası.
Şahane. Genellikle çok canlı renkler mi yoksa tek renk mi, böyle farklı farklı?
Ben renkleri severim.
Ne güzel.
Renkçi bir insanım.
Harika.
Her rengi paylaşıyorum ve enerjisine inanıyorum açıkçası.
Zaten kesinlikle insanın enerjisini yükseltiyor.
Kesinlikle. Her rengi bence herkes her rengi kullanmalı.
Mutluluk veriyor. Ne güzel. Peki geleceğe dair planlarınız nelerdir? Biraz paylaşır mısınız?
Geleceğe dair pek plan yapmıyorum Nesrin Hanım. Çünkü ben anımı seviyorum.
Hı hı.
Anımda yaşıyorum. Bazı şeylerin spontane gelişmesini seviyorum. Sanat hayatımda da bu hep böyle oldu. Öncelikle röportajlar verdim. Daha sonra bazı haber sitelerinde haberlerim çıktı. En sonunda yılın en iyi ressamı ödülünü aldım.
Ne güzel, çok tebrikler.
Çok teşekkür ederim. Bundan sonra da böyle adım atmak istiyorum açıkçası.
Harikasınız.
Böyle güzel şeylerin olmasını istiyorum.
Evet, anı yaşamak çok güzel bir şey.
Anı yaşıyorum.
Gerçekten gördüğümüz güzel bir manzaranın veya bir tablonun, değil mi?
Kesinlikle. Tadını çıkarmamız gerekiyor. Anda kalalım.
Evet, dinlediğimiz bir müzik.
Benim aynen öyle. Hayat felsefem de bu yönde.
Ne kadar güzel hakikaten. Bazıları anı yaşamak sözünü yanlış algılıyor. Sanki böyle biraz kaygısız olmak, geleceği düşünmemek o farklı bir şey.
Asla, asla. O çok farklı.
Muhakkak ki bilinçli olacağız ama yani o andan keyif almak.
Anımızda da mutlu olmak.
Evet, işte o zaten bizi mutlu kılıyor.
Aynen öyle.
Yani bu dinlediğimiz bir müzik de olabilir, gördüğümüz bir tablo olabilir, bir manzara olabilir, bir içecek olabilir, değil mi?
Kesinlikle. Süper.
Hep onun keyfine varmak.
Aynen. En ufak şeylerden keyif alalım, anda kalalım, anımızı yaşayalım, değerlendirelim.
Ne güzel, harika bir yaşam mottosu. Peki kimler ressam olabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Tavsiyeleriniz var mı bu konuda?
Tabii ki. Sanatı ve resmi seven herkes tabii ki bu mesleği tercih edebilir. Ama en önemlisi kendi tarzları olması gerekiyor. Özgür bir şekilde kendi ruhlarını ortaya koyması gerekiyor. Bu şekilde olursa fark yaratacaklardır.
Kesinlikle. Kendi duygularını ifade edecek, değil mi? Dışa vurumu olacak.
Kesinlikle.
Yoksa öteki türlü zaten biraz taklit olacak.
Taklit olmuş oluyor.
Evet.
Taklitler de asıllarını yaşatır.
Evet, evet, herkesin bir tarzı.
Bunu her zaman görüyoruz zaten çevremizde de.
Yani siz mesela çok farklı bir tarz oluşturmuşsunuz.
Evet, kesinlikle. Bu da dikkat çekiyor zaten.
Ne kadar güzel. Muhakkak farklılık yaratınca zaten ön plana çıkıyorsunuz. Çünkü değişik bir şey.
Denenmemiş bir şey. O da çok güzel.
Tabii ki ressamlarımızı takip edelim. Dünyaca ünlü ressamlarımızı.
Kesinlikle. Müzelere gidip sergileri gezelim.
Tabii ki yapalım ama taklit etmek çok farklı, ilham almak çok farklı.
Kesinlikle.
Bunu ayıralım lütfen.
Evet, yani ilham alacaksınız, kendi tarzınızı ortaya koyacaksınız.
Yaratacaksınız, ortaya koyacaksınız.
Evet, bir yaratıcılık sonucunda olacak. Sizinle sohbet çok keyifliydi.
Çok teşekkürler.
Fakat programımızın sonuna geldik. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Bizler özgür ruhlarız. İstediğimiz her yere, istediğimiz her şekilde gidebiliriz. Yeter ki kendi kanatlarımız olsun. Son olarak da hem anne ve hem bir sanatçı olarak anne babalara söylemek istediğim şeyler var. Çocuklarınızı mutlaka ama mutlaka sanatın herhangi bir dalına yönlendirin. Bu tiyatro olabilir, dans olabilir, resim olabilir tabii ki. Benim için en güzeli bu zaten.
Ne güzel. Evet.
Mutlaka yönlendirsinler.
Çok güzel.
O zaman görecekler ki estetik, zerafet, incelik, en önemlisi de zeka kendiliğinden gelecektir, gelişecektir.
Kesinlikle. Çünkü yaratıcılık kabiliyetini geliştiriyor ve sanat bir toplumun ne kadar modern olduğunu, ne kadar medeni olduğunu gösterir.
Kesinlikle Nesrin Hanım.
Sanatın her dalı, yani resim, heykel, müzik.
Her dalı tabii ki ayıramayız bunu. Ama benim kalbim resimden yana tabii ki.
Evet, ne kadar güzel. Sizi çok tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Daha nice başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun Nesrin Hanım.
Rica ederiz. Bugünkü konuğumuz ressam Reyhan Kancan'dı. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için tekrar çok teşekkürler.
Çok çok teşekkür ederim. Sizi tanımak çok güzeldi.
Daha nice başarılar, ödüller diliyorum size.
Çok sağ olun.
Sizi tanımak da benim için çok güzeldi. Çok mutlu olduk.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.